Şimdi ablam etleri bir yıkadı.
Yıkamadan asla ben et pişirmem.
Kimisi diyor ki yok yıkamayın bakteri oluyor diyor.
Yok, yok.
Her tavuğu da yıkıyor musun?
Aa, tavuk yıkanmaz mı? Hepsi yıkanır.
Ben tavuğun o içi boşluk kısmına musluğu böyle sokuyorum, açıyorum içinden şır şır.
Tavuğu asıl duşakabinde yıkayacaksın.
<laughs> Çamaşır makinesine atan vardı. Ben bir sefer televizyonda gördüm. Kadın o kadar temizlik hastası. Allah ıslah etsin. Bir tanesi vardı. Kocasını üç saat bulaşık sabunuyla yıkıyormuş banyoda. Ne sabırlı herifler var. Şunu yarım saat bulaşık sabunuyla yık, evi terk eder. Düşünsene her gün işten geliyorsun, karı seni üç saat bulaşık sabunuyla yıkıyor.
Üç saat yetmez.
Adam demek ki yuvam yıkılmasın diye sessiz sessiz usul usul. Ya da dedi ki aman boş ver ne güzel yıkıyor beni işte oturduğum yerden.
O kadının muhakkak iyi bir tarafı vardır. Adam o yüzden katlanıyordur ona.
Vallahi yani ağzıyla kuş tutsa gene de her gün üç saat ondan yıkanılır mı?
Evlilik karşılıklı birbirini çekebilme sanatıdır.
Bunu yıkayamayacağıma göre bu içli köftenin içi.
Ya çok güzel bir şeye girmiştim, araya girdiniz.
<laughs>
Sen giriyorsun, ben de burada yemek yapmaya çalışıyorum.
Yapın ama sessiz yapın.
Şimdi <laughs> evlilik diyor ki birbirini idare etme sanatıdır diyor.
Sessiz olamam, yemek yapıyorum. Katılıyorum. Biri deliyse bir akıllı olacak.
Biri ateşse biri su olacak demişler.
Evet, bazen arada bir de öbürü olabilir.
Biri taşsa biri kağıt olacak.
Aynen. Kadir Bey, ben sana iş vereceğim şimdi.
Ver abla ver. Sen anlat bu arada. Engin tecrübelerinden anlat.
Yani birbirimizi muhakkak bir taraflarını seviyor olmamız lazım ki diğer taraflarını tolere edebilelim.
Mesela senin mesela senin e, sevilecek tarafın neresi?
Merhametli olmam.
Merhametli olman.
Çabuk affederim.
Sen ömrümde en gördüğüm kindar adamlardan bir tanesisin.
Hayır, sensin o.
Bak ben intikamcıyım.
E kin işte.
Hayır, intikam ayrı, kin ayrı. Sen kin tutuyorsun.
Kin tutmadan nasıl intikam alacaksın Kadir?
Hayır, şu ben örneği vereyim, sen oradan anla benim ne demek istediğimi. Bir sefer abla sosyal medyada hikayelerimi ben ona gizledim, benden dalga geçiyor diye. Kız, anam sen hemen nasıl onu fark ettin? Normalde bir de diyor ki ben senin hikayelerini izlemiyorum ki. Sen onu fark et.
Rabbim benim gönül gözümü açmış. Öyle şahaneyim ki herkesin kötü noktasını yakalıyorum.
Kız anlıyor da hemen. Dedim ki o anlamaz zaten, ben yarın açarım dedim. Bugün şu şeyi paylaşayım. Neyse anam sete bir geldi yüz beş karış. Bir de bu işle özel hayatı birbirine çok çabuk karıştırıyor. Adamın modu düşük, yüz, yüz aslık, beş karış. Abi diyorum ne oldu, sen değiştin. Abi niye değiştin? Yok sen bunu böyle yapmışsın. Nereden baksan on beş gün sürdü o inat.
Ama sen bir türlü anlamadın ne yaptığını. Ben isterim ki karşımdaki insan hatasını anlasın.
Anladım ama dedim ya ben sana kötü bir niyetle yapmadım onu. Benden dalga geçiyorsun diye yaptım. Sen bence eline koz geçmişken burnumdan dökmek istedin.
Sanmıyorum.
<laughs>
Şimdi de e, sütlacımın pirincini yıkayacağım.
İyi yıka abla.
Bunu pişmeye kalacak.
Ben sütlacın pirincini çok bol seviyorum. Yani böyle biraz pirinçli olacak benim ya, iş yediğim sütlaç. Evde ben öyle yapıyorum.
Yok canım, öyle yaparsan lapa olur.
Ben öyle seviyorum işte. O yüzden evde kimse bana sütlaç yaptırtmıyor.
O zaman pilav yemiş gibi olursun.
Yaparsam da bir tek ben yiyorum o sütlacı.
Tatlı pilav gibi olur o.
<laughs> Evet, annem de öyle diyor.
İki gün beklemiş pilava şeker koy, aynısı.
Ben bazen mesela pirinci bol haşlıyorum, o nişastasını salıyor ya. Pirinç onu gibi oluyor. İçine şeker atıp yiyorum. Ben öyle şeyleri çok severim. Ben lapa, mama, cıvık öyle şeylere bayılırım.
Ben en hoşlanmadığım ne? Aha oldu. Taşırdım eti. Hiç sevmediğim bir şey, ocağım gitti.
Vallahi ben evde sürekli yemeklerin altını kapatıp kapatıp ocak siliyorum.
Ama şimdi o normal evde yemek yapmıyoruz.
Aa, hiç umurumda olmaz. Kaynayan yemeğin bile altını kapatıyorum, tekrar siliyorum.
Tamam da üç saat zamanım var. Ben şimdi bunları nasıl indireyim? Hepsi pişiyor.
Abla öbür türlü de yemek pişene kadar ocakta kuruyup kalıyor.
Yok yok, aldım aldım.
Annem öyle yapıyor.
Yok.
Cinnet geçiriyorum ben. Yemek pişene kadar kapatmıyor ocağın altını. Hayatta sevmem öyle. Hemen sileceğim ben o ocağı. Hele şerbet kaynatayım. Ay cinnet geliyor. Nokta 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 her yere sıçrıyor. En iyisi küçük tüp. Çık balkona istediğini yap. Rahat rahat. Yeni evimde ben mutfağı kullanabileceğimi düşünmüyorum. Ben terasa çıkarım. Güzel küçük tüpümü koyarım. Kendime bir de emaye tencere. Balık kızart, köfte kızart, haşla, pişir mutfakta getir, sadece görsel olarak koy o kenara.
Neden ağlıyorsun? Seni hep ağlatıyoruz biz, değil mi?
Eee yarem gözü gözü yareme bastılar tuzu. Beni de bu hallere getirdi bir zalımın kızı. Ah ah.
Habibe Hanım, depremde ne oldu size?
Ha ha deprem dedin abla.
Depremde ne oldu? Çalışıyorum, iş yerindeyim. Yok, iki sene önce filan.
Kimi anlatıyorsunuz siz? Tencereleri mi anlatıyorsunuz bu hikayeyi?
Hayır, size anlatıyorum, olur mu?
Ama siz bizim yüzümüze bakmıyorsunuz ki. Siz komşuya gitseniz yüzünüze bakmadan bir hikayeyi anlatsa dinler misiniz?
Tamam, malzeme almaya geliyorum.
Derler ki yüzünden ne hayır gördük de sırtını döndü.
İş yerindeyim. Kızımı uyuttum. Öğlen saatleriydi galiba.
Mürüvveti mi uyuttun?
Hayır, baktığım kızımı.
He dedim ki yirmi yaşında kızı niye uyuttun?
Yok, onu uyuttum neyse. Ondan sonra şey ayağımda sallarken oldu. Deprem oluyor böyle. Çığlıklar, bağırtılar.
Çocuk kaç yaşındaydı?
Şimdi beşse o zaman üç yaşında.
Üç yaşındaki çocuğu ayağınızla mı sallıyordunuz siz?
Sallıyordum, uyutuyordum. Çok nazlıydı benim kızım.
Öyle alıştırıyorsun sonra evdekiler gece uyutamıyorlar, sonra diyorlar ki Habibe abla olmadan uyumuyor.
İşte bunlar böyle böyle kendilerine bağımlı hale getiriyorlar.
Çocukları bağımlı yapıyorlar. <laughs> Ya bebeğin ayakları, bebeğin ayakları.
Sonra uyuttum kızı.
O arada yer yerinden sallanıyor tabii.
Hay sallanıyor. Neyse gitti, balkona çıktım, bir tanesi bağırıyor. İmdat, imdat, imdat. Bizim bir üst. Biz altıncı kattayız, o yedinci katın çaprazında duruyor. De, eyvah, kendini böyle hep salladı balkondan aşağı.
Eee deli tanzara.
Kız ne yapıyorsun sen orada dedim. Besmele çek dedim. Allah de dedim. Ne yapıyorsun sen orada dedim böyle.
İyi demişsin.
Geç o tarafa dedim. Neyse içeri geçti o şekilde. İn aşağı yanıma gel dedim.
Geldi mi yanınıza?
Hayır ama ilginç tarafı ne biliyor musun? Ben çocuğuna baktım, Funda Hanım'a söyledim. Böyle böyle dedim. Böyle böyle. Ya abi abla sana ne ya? Ne kadar atlıyorsun her şeye dedi. Her şeye söylüyorsun. Belki kadın dedi yabancı Hristiyan besmele çekmeyi bilmiyor dedi.
<laughs> E olsun deseydin son dakikada imana gelsin işte.
Hayır her neyse dedim yani onun heyecanını aldım. Çağırdım ya ben dedim. Yanıma kadar aşağı kadar indirdim onu. Yani gerçekten atlayacaktı imdat diye.
Peki Habibe abla burada ha anlat şimdi nerede?
O bu kadar, başka bir şey yok. Bunu anlatacağım.
Kız bu muydu?
<laughs> Yok bu sadece başka bir şey yok.
Kadın imana getirmeye çalışmış milleti.
Neyse öldürmeden korkup kurtuldum.
Allah. Peki ben sana anlatayım Habibe abla.
Tamam anlat.
<laughs> iki bin on dokuzda o. <laughs> Bu da yanıyor, gözlerimiz yandı. O iki bin on dokuzda büyük deprem oldu ya, hani üç dört gün daha gittik gittik geldik.
Evet, evet.
Tam o depremin ilk olduğu zaman ben yapımcılarla böyle toplantıya gittim bir restorana, A V M'deyiz ama. Yemeği falan yedik, ben sete geri döneceğim. A V M'den çıktım. Tabii ben dışarıda olduğum için depremi hissetmiyorum. Ben çıktıktan sonra sallanmış bina. Bardaklar bardaklar şıngır şıngır. Ben de böyle yürüyorum. Şey, o zamanlar da daha yeni yeni tanınıyorum Habibe abla. Böyle yürüyorum, arkama bir baktım. Kız dört beş tane kadın nasıl koşa koşa geliyorlar. Dedim ki ay dedim şimdi dedim fotoğraf çekilmeye geliyorlar herhalde dedim. Taksi gelecek. Ben zannettim ki benim yanıma geliyorlar. Meğersem deprem olmuş millet abi.
Sen kaçıyorsun de sana geliyorlar.
Ben bana fotoğrafa geliyorlar sanıyorum. Meğersem kadınlar A V M'den kaçıyorlarmış.
Maşallah.
Telefonlar falan hep kilitlendi ama günlerce telefonlara ulaşamadık. Yani büyük bir deprem olsa vay halimize.
Kadir, o gün sen yapımcılarımızla yemeğe gittiğinde biz sette seni bekliyorduk.
Evet, bir de eski bir binaydı.
Evet, eski bir binaydı. Bütün set sunucuyu bekliyorduk. Tam o sıra tüm ekip arkadaşlarımız sunucuya kahrediyordu. Tam o sırada deprem olunca ben de acaba o kahır tuttu mu dedim.
Ha, beddualarınız yer yerinden oynattı mübarek. Bakar mısın sen?
Kadir Bey soğanımı alayım mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.